Selamlar herkese. Valorant'a gelen yeni yama ile birlikte yeni koleksiyon da ortaya çıkmış oldu. Koleksiyonumuz ve geçiş koleksiyonu bu arada efektleri falan filan yok ama bıçağı ben beğendim. Biraz böyle hani Vikings temalarını yansıtıyor ama tabii ki de sadece görüntüsü böyle. Oyun içi görüntüsü nasıl olacak, nasıl tutulacak onu bilmiyorum ama bu yeni yama ile birlikte gelecek olan koleksiyonumuz. Koleksiyon içerisinde bir tane balta şeklinde bıçak olacak. Vandal, Stinger, Judge ve klasik olacak. Kurt ve ayı temalarının önde olduğu bir koleksiyon. Herhangi bir efekti bulunmuyor. Ne zaman vitrine geleceği ise belli değil ama bu konuyla alakalı benim bir tahminim var. Videonun ilerleyen zamanlarında sizlere aktaracağım yeni gelen yamadaki bilgileri söyledikten sonra. Şimdi iki tane oyuna kart geldi. Bu iki tane kartın da ilerleyen zamanlarda belki de yakın zaman olabilir. Şu an için bilmiyoruz tam kesin olarak tarih ne. Gelmesi muhtemel bir etkinlik kartından olabileceğini düşünüyoruz. Yani ne demeye çalışıyorum? Radiant puanlarının verildiği, ünvanların, kartların, spreylerin verildiği, silahlıkların verildiği etkinlik kartları var Valorant'ta. Bedava oluyor dönem dönem ve bunun ona ait olduğunu iddia ediyor ortaya çıkartan Marpcat ve ne zaman geleceğini şu an için bilmediğini de dile getiriyorum. Ama bir etkinlik kartı olacaktır ilerleyen zamanlarda. Masters Toronto ile alakalı ve yeni harita ile alakalı bilgilerim var. Bu arada denilene göre 7'si ile 22'si arasında Haziran'ın olacak olan Masters Toronto içerisinde 22'sinde bir tane show maçı olacakmış ve yeni ajanın gelmeyeceğini bu sene içerisinde en azından Kasım'a kadar biliyoruz. Bundan dolayı show maçında büyük ihtimalle yeni harita gösterecek ve bundan yaklaşık 3 ay sonra yeni haritamız Valorant'a eklenecek. Bunu da söyleyeyim, yeni harita Haziran'ın sonu gibi oyuna eklenecek. Yani Masters Toronto ile birlikte bu haritayı görme şansını yakalayabileceksiniz. Aynı zamanda oyun dosyaları içerisinde bulunmuş ama oyuna daha gelmemiş şeyler de var tabii ki de. Ekranda gördüğünüz üzere replay moduyla alakalı bazı ikonların ve asetlerin oyuna eklendiğini görebilirsiniz. Yani ikon olarak şu anlık bunlar oyuna eklendi. Her yama ile birlikte yeni bir şey geliyor buradaki içeriklere ama şu anlık replay modu geldi diyemeyiz. Sadece asetleri yavaş yavaş geliyor. Bunu söyleyebiliriz ve geliş tarihi ise 2025 bitmeden olarak şu an için planlanıyor. Daha kesin bir tarih yok ama bu konuyla alakalı Riot'ların beklentisi bu yöndeymiş. Geçen olan Masters etkinliği içerisinde bu açıklanmıştı. Evet, yeni yama bu şekilde. Şimdi ben düşüncelerimi aktaracağım koleksiyonla alakalı. Açıkça söylemek gerekirse yeni yama ile birlikte herhangi bir koleksiyonun geleceğini beklemiyordum. Çünkü bu yama aslında normalde gelmemesi gereken bir yama. Nedeni ise şu, aslında herhangi bir güncelleme yok ama oyunda bayağı bir bug varmış bazı ajanlarda. Onu düzeltmek için getiriyorlar ve oyuna bir önceki videomda bahsettiğim üzere eğer işte maçınızda hileci falan filan geldiyse dereceli içerisinde puanınızı iade eden sistemi de eklediler bu yama ile birlikte. Şimdi ara koleksiyonun gelmesi demek aslında Nisan ayında gelecek olan yama içerisinde 2.0 koleksiyonun geleceğini bizlere gösteriyor. Peki tahminle bu konuyla alakalı Kaos'un başlangıcı. Kaos'un başlangıcının 2.0 versiyonunu Nisan başında göreceğimizi düşünüyorum. Peki Flash 2.0 ne zaman yayınlanır onu bilmiyorum. Ama Nisan ayına özel bir şaka amaçlı bunu yapacaklarsa mağaza içerisinde iki tane koleksiyon vitrinde görebiliriz. Bunu da söylemek istiyorum. Kaos'un başlangıcı ile Flash 2.0'ı bu mağaza içerisinde rotasyonda görebileceğimiz anlamına geliyor. Evet, benim düşüncelerim ve sizlere aktarabileceğim bilgiler de bu yöndeydi. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.